Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda daha önce kendilerini takip ettiğim ve ön satışlarını beklediğim Agoric Token'ın ön satışına katılacağız. Agoric Token CoinList'te ön satış düzenleyecek ve mükemmel derece kazandıracağını düşünüyorum. Gerek arkasındakiler, gerek yaptığı iş olsun, Agoric'e oldukça güveniyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz Agoric Token nedir veya detaylı bir video değil. Size CoinList'teki bu ön satışı duyurmak için bu videoyu çekiyorum. Agoric Token'ın ön satışına CoinList'ten en son yirmi yedi Aralık gece sıfır üçe kadar kayıt yapabiliyorsunuz. Daha sonra kayıt yapamıyorsunuz. İki opsiyon şeklinde olacak bu ön satış. İlk opsiyon yirmi dokuz Aralık Türkiye saatiyle yirmi birde. İkinci opsiyon otuz Aralık Türkiye saatiyle gece ikide gerçekleşecek. O zaman hadi Register Now diyerek kaydolalım. Evet arkadaşlar, geldik satış detaylarına. Ön satış iki opsiyon şeklinde gerçekleşecek. İlk opsiyonda fiyat sıfır nokta seksen dolar, ikinci opsiyonda sıfır nokta altmış beş dolar olacak. Evet arkadaşlar, ilk opsiyonda satış yirmi dokuz Aralık Türkiye saatiyle yirmi birde, ikinci opsiyonda otuz Aralık Türkiye saatiyle sıfır ikide olacak. İlk opsiyonda kırk beş milyon token, ikinci opsiyonda yirmi beş milyon token satışa çıkacak ve satın alım limitleri yüz dolara bin dolar max. Peki hangi kripto paralarla ödeme yapabiliriz derseniz U S D T, U S D C, Ethereum, Bitcoin, Algo ve Solana. Evet arkadaşlar, geldik kilit ve serbest bırakma sürelerine. Eğer ki ilk opsiyondan alırsanız tokenlar altı ay sonra yani iki bin yirmi ikinin yirmi dokuz Haziran'ı açılmaya başlayacak ve takiben on iki ay lineer bir dağılım olacak. Yani fiyatta dump etkisi yaratmasın diye on iki aya bölmüşler. Böyle bir dağılım var. Şöyle bir not geçiyorlar. Bu kilitli tokenları stake edebiliriz. Ve bu stake'ten gelen ödül tokenları direkt olarak satabilirsiniz, dolaşıma katabilirsiniz. İkinci opsiyonda ise bir Kasım iki bin yirmi ikide açılacak ve takiben on iki aylık bir süreç daha var. Ve bunda da aynı not geçerli. Kilitli tokenları stake edebiliyoruz ve bu stake'ten gelen tokenları direkt olarak satabiliyoruz. Evet arkadaşlar, ön satışa katılım için gelip Register Now diyoruz. Ardından Get Started diyorsunuz bu ekranda. Kim olarak katılıyorsunuz diyor. Buradan kendinizi seçip Continue diyorsunuz. Ve bizden ülkemizi seçmemizi istiyor. Buraya gelip Türkiye'yi seçiyoruz.
Ardından I confirm diyerek continue diyoruz. Evet, karşımıza bir quiz çıkıyor. Hemen bunun da cevaplarını veriyorum. İlk sorunun cevabı, eğer ki herkes maksimumdan alırsa ilk opsiyon ve ikinci opsiyondan kaç kişi yararlanabilecek? Bunun cevabı ilk opsiyon için otuz altı bin, ikinci opsiyon için on altı bin iki yüz elli. Satış mekanizması nasıl olacak? Kullanıcılar bir odada bekler ve random sıra verilir. Bunu seçiyorsunuz. Evet, üçüncü soru kilit süreleri ile ilgili. Bunun da cevabı en uzun olan. Hangi kripto paralarla ödeme yapabilirsiniz? Bunun da cevabı B T C, Ethereum, U S D C, U S D T, Solana ve Algo. Token adet fiyatını ve maksimum alabileceğimiz limit ne diyor? Bunu soruyor. Bunun da cevabı her iki opsiyon içinde bin dolar. İlk opsiyondaki fiyat sıfır nokta seksen, ikinci opsiyonda sıfır nokta altmış beş. Altıncı sorumuz. Eğer ki biri satın alımı onaylar fakat bunu tamamlamazsa, yani buna fon sağlamazsa ne olur? Kullanıcının satın alımı iptal edilir ve sonraki ön satışlardan banlanır. Evet, geldik yedinci soruya. Ön satışa nereden katılabiliriz? Coinlist nokta co. Coinlist'in Telegram'da duyuru kanalı hangisi? Coinlist Official Channel. Bunu seçiyoruz. Ve son sorumuz. Eğer ki biri bot kullanır veya kuyruk sistemine zarar verecek bir şey yaparsa ne olur? Kullanıcının hesabı imha edilir ve tüm ön satışlar iptal edilir. Ardından continue diyerek ön satışı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ön satışı tamamladık. Her iki opsiyon için de ben kayıt olacağım. Zaten çıkması oldukça düşük. Tabii ki bunun için dilerseniz karma puanınızı yükseltebilirsiniz. Onun için de trade yapıyorsunuz, stake yapıyorsunuz. Böylelikle yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki Coinlist hesabınız yoksa aşağıya bırakacağım linkten kaydolabilir ve ön satışa katılım sağlayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.